Alo.
Mertcan nasılsın? Yayındayım canım. Sesin gidiyor ona göre.
İyidir Ahmet abi. LoL oynuyorum sen.
LOL mu oynuyorsun?
Evet.
O zaman o editleri sen yapmıyorsun kardeşim.
Neden abi, ne oldu? Niye kızdın gene böyle?
LOL oynasan on, o edite vaktin olmaz amına koyayım.
Şey yapma bana.
Bir videoyu üç günde yaparsın ya.
Doğru diyorsun abim. Fatih yapıyor ya.
Aa, o salak çocuk mu yapıyor videoları?
<laughs>
Abi salak deme, izliyor ya bizi.
<laughs>
Aa, Ahmet abi bize bir zarar verme.
Ne diyeceğim? Sizin ekipten bir çocuk toksik abi kardeş ilişkimiz vardı demiş. Ayrılmış ekipten galiba, öyle bir şeyler duydum.
Kimi?
Ne bu drama? Dalacağız da dramaya.
Umut mu?
Anlat bakayım ne oldu he?
Ya öyle abi kardeşlik bir şey yok. Hala beraberiz de video önünde olmak istemedik.
Yani kavga mı çıktı moruk?
Yok ya, öyle bir durum yok. Ekiptekilerle bir anlaşmazlık oldu. Öyle bir durum.
Sen parasını vermemişsin çocuğun parası.
Abi sen bırak artık peşimizi, kurban olayım bak, bir bize el atmadın yeter.
Parasını niye vermedin? Parasını niye vermedin çocuğun?
Massaka'dan beter ettin bizi, kurban olayım.
Niye vermiyorsun çocuğun parasını?
Çocuğun parası, kimsenin parası kimsede yok abi, sen rahatına bak.
Aa!
Geçen yayını izledim, bir telefon al o Discord'daki. <laughs> Tamam yani <laughs> bizim burada iki kuruşumuza göz dikme.
<laughs> Senin videolar e, sarı dolar yiyor mu lan?
Yok abi, hepsi yemyeşil.
Nasıl oluyor bunu?
Bizde bir şey yok ki, küfürleri kesiyoruz. Zararlı bir sahne yok.
Aile içeriği diyorsun, family friendly.
Yani aynen öyle.
Şu an LoL'de hangi hero'yu oynuyorsun?
Çoluk. Şu an çıktım da Lux oynuyorum. Shaco oynadım.
Shaco. Ortak noktalarımız var.
Tabii sana varoş içeriği gelir o sen. Smite'çısındır da.
Kardeşim ben e, yok oynuyorum ya. Smite, Smite oyunu, Smite kaldı mı lan?
Dota, Smite. Biz böyle gariban gibi LoL oynarız.
Ben ben oynuyorum LoL ama onu da E U West'te oynuyorum kardeşim, anladın mı? Hani onun biraz elitini oynuyorum.
Ha. Gene bir koydum farkını. Kalite farkı.
Bir fark, bir kalite farkımızı koyduk. Tamam, bir sorayım dedim.
Tabii.
O zaman ben bu dramaya giriyorum. Çünkü bu dramayı bir araştır dediler bana.
Abi istiyorsan arkadaşlar zaten bununla ilgili video var.
Tamam, ben bakacağım.
Yani direkt biz bunu şey yaptık hatta, dedik ki biz e, halka açık bir kanalız, insanlarla iç içeyiz.
Evet.
Direkt canlı yayında konuştuk zaten bu konuyu. O arkadaşla.
Şimdi şöyle, ben e, öncelikle bu açıklığın için sana teşekkür ederim. Bir de benim bir arkadaşım var.
Hı hı.
Ee, sizin ekibe katılmak istiyor. Bir video çekmiş, başvuru videosu.
<chuckles> Kimdir o? Hilton otellere gelsin.
Ben sana atıyorum videoyu, beğenirsen çocuğa ulaşırsın, tamam mı?
Tamam, tamam abi.
Ad, adı adı Orulcan.
Tamam, tamam bakacağım.
Atıyorum sana videoyu. Attım kardeşim. O zaman teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. O istediğimiz gibi olmuyor mu?
Görüşmek... Tabii ki tabii ki tabii ki.
Evet, çok farklı. İzliyorum abi, görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz baba baba. Orulcan'ı da yaptık, iteledik.
Hayırlısıyla.
Bağlantımızı koparalım. Şimdi at linki kardeşim.
Attım yani. Şimdi ilk Umutcan'ın videosunu izledim. Ekipten ayrıldığım videosu çekip kendi kanalına atmış. Ondan sonra devamını izledim.
Evet şimdi.
Herkese merhaba.
Bu hangisi, bu salak olan mı?
Ya bunu bunu çok görmedin sen galiba videolarda. Ama vardı yani eskiden videolarda bu.
Tamam, açtım.
Umutcan Özen. Ee, bugün sizlere bir açıklama videosuyla geldim. Aslında ne denir bilmiyorum ya.
Daha yanına gelecek birazdan.
Nasıl anlatılır, ne denir. Videoya giriş yaptım ama yani cümleleri falan filan düşünmedim. Hiçbir şey ne anlatacağımı da düşünmedim. Her şeyi öyle doğaçlama anlatacağım. Yani ne yaşandıysa, ne olduysa anlatacağım. Arkadaşlar ben Mertcan Bahar'ın ekibinden e, ayrıldım.
İçten samimi.
Yani böyle bir karar aldım. Böyle olaylar bu şekilde gelişti ve ekipten çıktım. Sizlere bunu anlatmak için geldim. Bu arada bu saatten sonra tek başıma inşallah iyi bir şekilde devam etmeyi de düşünüyorum. Bırakmayı da düşünmüyorum. Olayları size anlatmak için geldim. Olaylar biraz karışık ama ben size basit bir şekilde olayların hepsini anlatacağım. Bizim ilk geldiğimiz videoyu hatırlıyorsunuzdur. Biz iki, iki yıl olmuştur arkadaşlar, değil mi? iki yıl olmuştur, evet. iki yıl önce bir videoyla başladık. Duvar boyama videosu. Aslında tamamen Rolanti'den gelişen bir olay. Yani bizim ekip olmamız. Biz o gün Mertcan abiyle öyle sohbet muhabbet, aynı zamanda video çekeceği için gitmiştik. Niye bunları anlatıyorum demeyin, bağlayacağım. Her şeyi bağlayacağım. Rayına göre oturtacağım, anlayacaksınız. Sonra orada yani Mertcan abinin bir ekibi yoktu yani. Sadece Caner abi ve Sema yenge vardı. Onun dışında herkes dağılmıştı, gitmişti. Ya bize de biz de boş olduğumuz için yani bizim de okullarımız yeni bitmişti falan, öyle takılıyorduk, ediyorduk. İş hayatından çıkmıştım yine. Ya dedi Caner abi sundu ortaya, dedi hani boşsanız gelin gidin videolar çekelim edelim, hani yardım etmeye gelin falan filan. Biz o gün başladık arkadaşlar. Öyle bir geldik, iki geldik, üç geldik. Hani bir beklentimiz olmadan başladık zaten. Bunda anlaşmıştık. Bunda bir problem yok. Kimsenin bir beklentisi yoktu. Ama sonra hani iş böyle böyle ilerleyince sonuçta bizim de bir hayatımız olduğu için, bizim de yapmamız gereken bazı şeyler olduğu için kendi kanalımızı açtık. Yapmaya çalıştık. Yaptık, yapamadık. O önemli değil yani. Ama yapmaya çalıştık sonuçta. Bu şekilde devam ettik. Mertcan abi de gelişmeye başladı. Daha çok üstüne abone kazanmaya başladı. İzlenme kazanmaya başladı. Allah daha çok versin. Allah en hayırlısı neyse onun
Ya bu... Hacı adamın kazandığı parayı, ulaştığı yeri kıskandım diyeceksin ya.
Herkes
Bu kadar basit bu iş ya.
Kanalı en son inceleseydik ya keşke.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umutcan Özen. Bugün arkadaşlar yine sizin gibi Instagram D M'lerdeki
Atabilirsin gol.
için onu diliyorum yani. Allah yardımcısı olsun. Onda bir problem yok ama hani insan bu yükselmeyi gördükçe kendisinin de bir hani yükselmesini istiyor yani, anladınız mı? Tamam, ben çoğunlukla belki video atmadım. Belki tam olarak işimi yapamadım ama bu benim gelişmemi etkileyecek bir durum değil yani. Ben, ben de gelişebilirdim yani, aynı zamanda video atmasam da bir takipçi kazanabilirdim. Bir yerlerden bir etkileşim kazanabilirdim. Bunu açıklamak için geldim. Ben de arkadaşlar hani bu gelişmeyi gördükçe insan ister istemez bir beklentiye giriyor. Bu arada çok soruyorsunuz, siz Mertcan abiden maaş alıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Ben bu zamana kadar Mertcan abiden hiçbir şekilde maaş almadım. Tabii ki de ihtiyacımız olduğunda istedik, aldık, aldık, alamadık. Öyle zamanlar oldu. Ama bu da normal yani. Bu da arada olması gereken şeyler. Onun dışında bizim hiçbir şekilde bir maaş, para söz konusu değildi aramızda.
Abi müziğin sesini kıssana ya.
Efendim?
Müziğin sesini
Video içinde reklam var.
Kardeşim arkadaşlarıma müzik dinletiyorum ya.
Haberiniz olsun.
Yeni bir müzik keşfettim. Litmeş'te.
Ne?
Sen hala gelmedin mi?
Video reklam mı almış? Sen ciddi misin?
Evet. <laughs>
Of.
Litmeş'e.
gelmedim.
Bak kardeşim Litmeş'te ruh oyunu, sesli sohbet, sohbet parti, her türlü yer var kardeşim. Mesajlaşabiliyorsun. Niye gelmiyorsun? Bak benim psikolojim bozuk. Giriyorum insanlarla sohbetimi ediyorum. Makara muhabbetimi ediyorum. Evet, birisiyle eşleştik. Merhaba. Şöyle merhabamızı yazdık. <laughs> Cevap yok. Neyse, böyle benimle böyle eşleşip sohbet etmek istiyorsanız siz de gelin. Bak keşfette geziyorum. Arada insanlar güzel şeyler paylaşıyor burada. Bak insanlar paylaşım yapıyor. Bunlara bakıyorum ben. Sen niye gelmiyorsun hala? Bu arada umutcan nokta ozen kullanıcı adım var. Beni ekleyin. Belki bir yerde odada ya da bireysel sohbet ederiz. Düşeriz denk. Girelim sohbetimizi edelim o zaman şimdi birazcık. Arkadaşlarımızla sohbet, mesaj.
Aşağıya link de koymuş ya.
Bakalım neler yapabileceğiz.
Abi iki yılımız geçti. İyi kötü kardeş. Bu arada bu da link. <laughs> Ya oğlum bu ne ya? Ah! Ah!
Sadece yaptığımız işleri diyeceğim. O da çok fazla olduğunu düşünmüyorum ben şeylerin, paylaşımların. Zaten ayrılma nedenim de bu. Ya bu olaylar patlak verdi sonucunda. Ben artık bir beklentiye girdim. Sonuçta an, ilk başta anlaştığımız şeyler ömür boyu devam edecek diye bir kaide yok. Ben böyle bir beklentiye girdim ve konuştum.
Selam.
Bunları konuşmak istedim.
Selamlar, hoş geldin.
Yani konuştuğumuz
Dayı adam açıklama videosuna reklam koymuş.
<laughs> <laughs>
Yanlış anlamazsan ben bir iki çok kısa yorumda bulunayım. Çok kral adamdır Umut. Dün gece TikTok yayınına denk geldim. Her beğenide T N T patlıyor. Her on lirada iki üç tane T N T patlıyordu. Ne kadar hızlı blok koyarsa o kadar çok para geliyordu ve Umut gece dört buçukta yayındaydı. Fedakar bir çocuk, ben severim. Makara değil, ciddi denk geldim bu arada.
Da da işte yine aynı fikirde olduğunu, ekip ekibi hani kurgucu gibi çalışan kategorisinde görmediği için maaş vermeyeceğini, hani maaş ya da para hani öyle düzenli bir şekilde vermeyeceğini söyledi. Ben de okey dedim. Paylaşım, etkileşim konusuna geldiğimizde de hani etkileşim derken şöyle, işini yap paylaşayım. Ama ben şu benim fikrim bu tabii ki de, bazı insanlar farklı düşünüyor olabilir. Ben pay, yani iş, düzgün video attığımız zaman da hani düzenli ya da böyle çok ileri bir etkileşim paylaşım görmedim. Hani yapan da var kanalda böyle düzenli video atan. Onun dışında ben dedim ki hani benim düzenli video atmama gerek yok ki benim kanalımın görünmesi için. Ben sonuçta senin ekibinin parçası altındayım. Hani ekip adı altındaysa ben işimi yapmasam bile benim etkileşim almam gerekiyor. Yani illaki bir gün işimi yapacağım zaten düzenli. Şu an yapmıyorum ama ileride yaparım. İlla benim etkileşim kazanmam için benim fikrim bu.
Hani, hani ne, ne istiyor yani, şey mi? Her videoda et mi yapsın yani?
Yapıyormuş zaten. Mertcan her videoda etiketliyor.
Yok. Evet.
Herkesin linkini koyuyormuş. I M F daha iyi biliyor. Bir detay geçsin daha iyi.
Hayır yani bir de sözlü olarak bu arada Umutcan'ı takip edin mi demesi gerekiyor.
Ya evet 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 onu istiyormuş bir de. Zaten video gözüküyor dayı.
Daha fazlasını istiyor aslında.
Daha ne yapabilecek? Ya anlamadım ki ben de.
Bu. Tabii ki de onun fikirlerine saygı duyuyorum. İlla ki işimi düzenli şey yapmama gerek yok. Yani beni paylaşsa veya etkileşim kazandırsa ona zarar
Abi bu arada tırnakları çok güzel yaptırmış. Muazzam bir manikür var.
verecek bir durum yok. Ne bileyim YouTube'da paylaşsa, orada paylaşsa düzenli. Hani bu onun zararına olabilecek bir şey değil. Tabii ki de ekipte fazla kişi var. Bunların hepsini tek tek paylaşamaz. Ben de bunun için
Abi bu iş zor bir şey bu arada ya. Ben kendimi paylaşmaya üşeniyorum var ya. Bana böyle gelse siktir git amına koyayım ekipten falan derim yani. Ama ben yani ciddili e, eşgüdümlü çalıştığım insanlar varsa maaşlarını veriyorum yani. O öyle bizde.
ona şöyle bir seçenek söyledim. Hani bunu yapabiliriz dedim. Dedim ki hani videonun açıklamasına bir link oluştururuz. Ekibin kanalları adı altında link. O linki tıkladıklarında ekibin kanallarını görebilirler. Daha basit olur. İnsanların bizi araştırıp yazıp bulmasına gerek yok diye bir fikir sundum. Bunu da pek olumlu karşılamadı. Yani ben de arkadaşlar para alamadığım ve etkileşimimi sonuna kadar alamadığım bir ekipte artık bulunmak istemedim. Yani ben de bu şekilde bir karara vardım. Tek başıma ilerlerim kafasına girdim. Çünkü zaten öbür türlü de çok bir fark olduğunu düşünmüyorum. Bu arada aramızda hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir şeylik yok. Arkadaşlığımızda, abi kardeşimizde bir sorun yok. İş olarak anlaşamadık. Benim kafam artık farklı çalışıyordu. Onun kafası eski, hala eski fikrinde olduğu için biz anlaşamadık. Böyle olaylar yaşandı. Ee, bundan sonra devam edeceğim.
I M F bu çocuğun efekti nasıldı?
Tek başıma devam edeceğim.
Öncesi sonrası nasıl etki etti?
Yani bir üç aylık süreçte falan Mertcan
İzlenmelere, etkileşimlere.
Yani şöyle, öncesi sonrası Mertcan Bahar'ın izlenmeleri atıyorum Umut varken sekiz yüz altı yüz bin bandındayken Umutcan ayrılınca bir milyonla bir buçuk milyon arası izlenmeye başladı. Umutcan'ın videolarda kırk bin otuz bin vesaire. Eğer Mertcan Bahar'la video atıyorsa altı yüz bin civarında izleniyordu.
Güzel. Güzel. Güzel bir
Ya
Bu da böyle bir
istatistik.
Umutcan'ın ayrılması kanala boost mu oldu yani? <laughs>
yani onun gibi bir şey olmuş evet.
Yüzde yüz elli dayı.
Garip.
<chuckles>
<laughs>
Dayı kanala boost gelmiş amına koyayım.
Mertcan Bahar'da zaten hiçbir şekilde Mertcan Bahar kanalında olacağımı düşünmüyorum. Gitmeyeceğim çünkü ekipten ayrıldım. Ama onun dışında da böyle bir üç dört aylık süreçte işte Caner abidir, Hamza'dır, Furkan abidir. Kimsenin hani kanalına da gitmeyeceğim. Onlar da benim kanalıma gelmeyecek. Tek başıma devam etmeyi düşünüyorum şu anda. Videolar bulacağım, videolar çekeceğim, kurgulayacağım, atacağım. Düzenli bir şekilde devam edeceğim. Olaylar bu şekilde arkadaşlar. Artık umarım sormazsınız ekipten çıktın mı, atıldım. Atılmak diye bir şey yok bu arada arkadaşlar. Bu benim şahsi fikrim. Ben onun fikirlerini okeyleseydim ben devam edecektim ama ben bu şekilde devam etmek istemediğim için hani artık bir
Tırnaklar çok iyi bu arada, tekrar belirtmek istiyorum.
pay görmek istediğim için daha doğrusu hani bu yükselişten tabii ki de onun bireysel kanalı, bireysel şeyleri ama bu yükselişten bizim de payımıza bir şeyler çıkmasını istemek bence bencillik değil benim için. Bence hakkımı aramaktı. Ona da anlaşamadığımız için bu şekilde oldu. Bundan sonra dışarıda tek videolar, onun dışında oyun videoları, futbol videoları takır takır devam edeceğim. İnsanları konuk edeceğim videolarıma. Başka başka insanlar, ben onların videolarına gideceğim. Onlar benim videolarıma gelecek. Bu şekilde devam edeceğiz. Artık Mertcan Bahar adı altında bir ekibinde değilim ve büyük ihtimal aklınıza şu soru gelmiştir illaki. Metospor'da oynayacak mısın? Oynamayacağım arkadaşlar. Metospor'da ya bir kulübe de gidemem artık. Öyle bir videoya da katılamam. Çünkü artık ekipten bir insan değilim. Bunu da soracağınızı bildiğim için açıklamak istedim. Bu arada bu videoda reklam var. Bu videoya reklam koyma nedenim para kazanmak. Bunu da hor görmeyin. Teşekkür ederim şimdiden. Haftaya veya diğer hafta yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Beni takip etmek isteyenler, beni ben olduğum için sevenler, izlemeye devam edecek olan insanlara teşekkür ederim. Mertcan Bahar kanalı
Ya sus artık.
Bak aşağıda bak part bir yazıyor.
Dayı o batağa düşme, çok kötü.
Senin kanalın altında.
Dur bir şeye bakacağım.
Hı.
Şimdi Mertcan Bahar'a diyor ki aylık diyor dört nokta üç K ile ila altmış dokuz K arası, yani yetmiş K arası bir dolar kazanır diyor, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi şunu söylemek lazım. Türkiye ya bu şuna göre hesaplıyor. Ee, yani izleyici e, nereden ise ona göre değişir bu kazandığı para. Yani izleyicilerin hepsi Arap Emirlikleri'ndense bu kadar para kazanır Mertcan. İzleyicilerin hepsi Arjantin'dense bu kadar para kazanır. Anladın? Mertcan benim tahminim aylık şu anda yedi sekiz bin dolar kazanıyordur.
Hı.
yedi bin dolar falan kazanıyordur. Tahminim.
Yani aşağı yukarı öyle bir şey kazanıyordur. Hadi altı diyelim, altı. Tamam altı diyelim. yüzde on beşi vergiye gider. Bak şimdi. Bak şimdi kardeşim.
yüzde on beşten fazlası gider dayı.
Hayır on beş dayıcım.
Li, dilimine girmiyor. sekiz yüz binden fazla oluyor yıllık.
Dayı e, sosyal medya hesabı sekiz yüz bin bu arada bir nokta dokuz şu anda. O bir nokta dokuz oldu.
bir nokta dokuz milyona mı çıktı o?
Hı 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 hı. E, seneye de e, iki buçuk olacağı söyleniyor. yüz yetmiş beş bin çarpı e, nokta seksen beş. Abi bu çocuğun cebine yüz kırk sekiz bin lira falan girer. Aylık. Adamın beş tane altı tane çalışanı olsa, yani hepsine hepsine maaş verse, hepsine yüz kırk sekiz bin dedik değil mi? Hepsine maaş versek altı çarpı aha on beş bin beş yüz. Şimdi asgari ücreti biliyorum ama ortalama hesapladım. Burada e, vergisini de veriyorsunuz, S G K'sını da veriyorsunuz. Aşağı yukarı on beş bin beş yüze geliyor asgari ücrette çalışan biri. Her birine asgari ücret verse adam doksan üç bin lira sadece maaşa verir.
Video başı maliyet.
Video başı maliyetleri katmıyorum bile. Adamın yüz kırk sekizi vardı. doksan üç çıktı elli beş. Video başı maliyet sponsoru var mı işte mesela, onu bilmiyorum. Yani sponsoru sponsoru var mı?
Her videoda yok.
Mertcan Bahar sponsor alabiliyor mu?
Alabiliyor ama evet,
Yeni drama mı?
Yani Mertcan Bahar gibi birisi sponsor alabiliyor mu mesela?
alabiliyor ama her videoda yok. Bazı videolarda alıyor.
Çünkü çok tercih edilen birisi olmaz Mertcan içeriğinden ötürü. İtopya İtopya şey verir ya, ekipman verir. Niye alamasın? Yani ben bu işin içindeyim ya. Ondan biraz anlıyorum sanırım. Diğerlerine para vermiyor Jago.
Yok sen bilmiyorsun.
İşte ben de onu diyorum. Yani diğerlerine para verdiği hikayede bu çocuğun cebine ayda yirmi otuz bin bile kalmaz yani. Anladın mı? Ya öyle bir şey olamaz yani. Hani Türkiye'de maalesef böyle. Türkiye'de böyle arkadaşlar.
Abi vergi alanı çok nadir freelancer iş yapan belli kazanç yıllık ödeme kazanç sağlayamam. İleride patlamam inşallah. Vergi olayı için sosyal medyadan kazanıyorsan sosyal medya içerik üreticisi hesabından yüzde on beş vergi ödeyerek kurtulabilirsin vergiden. Bu mu?
Aynen o.
Evet o.
Part bir, iki, üç var. Burada şunu konuşuyor.
Ben bir kere bile video konusu verdiğimi düşün.
Bu şey o orospuluğu yapıyorlar işte, yok Umut'u sen böyle ekipten attın bilmem ne, e, yanında olmadığın çocuğun vesaire diye full yorumlar geliyordu bu tarz. Onun, onlara bir açıklama yapıyor aslında videoda. Yani Umutcan'a çok bir şey demiyor. Ama sonra Umutcan da katılıyor tabii yayına.
E ne oluyor peki?
Orada konuşuyorlar.
Söyledim. Bak tekrardan arkadaş acından ölmüş.
Olay yok. Anlatabilirsin. Ne dersen de al, orospu çocuğun ki ağzımı açarsam. Ama ekipten bir kişi çıkıp senin lehine açıklamana doğruluk verirse onun anasını sikerim.
Tam Hamza az önce iki üç kere doğru dedi mesela. Ama konu ne?
Tamam, onun anasını sikeyim ben o zaman.
Hayır.
Genel her şey, her şeyde bana hak verdiler.
Tamam. Hamza'nın yaptığı şey ne?
E, tamam şimdi şöyle ben de ben de şunları söyleyeyim.
Onu soruyorum ben.
E, şimdi
Neden bizi ilgilendirdiğini anlamadım hala. Kardeşim ilgilendiren bir şey yok. Drama izliyoruz amına koyayım ya. Burada bizi hiç ilgilendirmeyen Amerika'daki Gaming House evindeki dramayı bile konuştuk ya. La havle bela vallaha ya. La bir salın oğlum, ne oldu oğlum size bugün ya?
Ya bugün dünya trip atma günüymüş galiba.
Ben anlamadım ya.
Herkeste bir gerginlik var.
Allah Allah ya. Oğlum bir salın lan. Yanındaki adamlar konuşup anlaşmışlar, sonra Umutcan satmış galiba diyor.
Yok yani ekiptekiler de aynı fikir demiş neredeyse Umutcan'la, ama Umutcan konuştuktan sonra kimse onun yanında olmamış iddiası var Umutcan'la da.
Ha, ekibi almış arkasına. Abi senin iddiana göre Tuna otuz beş K kazanıyor.
Aynen.
Kazanır. Kazanır. Tuna Tavus kazanır.
Kazansın.
Kazansın.
Daha da fazla kazansın.
Kazanıyordur.
Yok dayı, bu şeyden Shorts'u hesaplayamıyor. Shorts'u da normal izlenme gibi sayıyor bu site. O yüzden bug'lanıyor.
Ha, Tuna'nın çok şortsu mu var?
Full Shorts izlenmeleri.
Ama ben söyleyeyim en az on on beş bin dolar kazanıyordur Tuna bence. on on beş bin dolar kazanıyordur aylık.
E, olabilir.
Kazansın yani. Yok kazanmasın. Eser Yenerler'le video çekiyor. Ne?
Ben ben Cenk Koçakçıyım dayı. Onların da çok fena draması var. Kanal silmeli.
Dayı çok sinir etti bugün beni chat ya.
Niye?
Chat yan tarafta kapatıp böyle yapacağım yayınımı. Vallahi sinir oldum ha.
Yok barışın dayı, olur arada ya.
Küstüm chat'e. Amına korun böyle chat'in ya.
Yok.
Hayır, bunu
Ya dayı.
Allah Allah ya.
alışkanlık haline getiriyorlar.
Siktirin gidin amına koyayım. Ben hemen çıksın lan yayından. Ben burada yani A- A- Almanya'daki dramayı bile izledik burada. Bu bizi niye ilgilendiriyor bilmem ne. Ya demek ki benim ilgimi çekmiş birader. Allah Allah. Niye yani bed oluyorsunuz onu anlamıyorum.